Apartmanın mevcut gelen İSKİ'den veya, veya sular idaresinden toplam metreküpüyle süzme sayaç takılarak her dairenin metreküpleri arasındaki bağlantı sağlanır. Kayıp kaçak oranları tespit edildikten sonra kullandığı metreküple toplam metreküp arasındaki birim metreküp maliyet bulunur. O birim metreküple de kullandığı metreküp çarpılarak su gideri tahsil edilebilir. İkinci yöntem, binada süzme sayaç yoksa oturanların kişi sayısına bağlı olarak da tespit edilir. Ama bunların hepsi kat malikleri kurulunda belirtilen bir e, nizam çerçevesinde olmak zorundadır. Kat malikleri kurulunda daireler eşit, daireler kişi sayısına, daireler süzme sayıca bağımlı olarak tespit edilecektir diye bir e, karar alınması ve o karara bağımlı olarak da yöneticinin e, işlevini yapması gerekmektedir. Hangi yöntem belirlendiyse hepsi doğru yöntemdir. Ama asıl olan İSKİ ile ya da Sular İdaresi ile olan sözleşmeleri her bağımsız bölümün kendi adına olması ve su ayrımının yapılmasında çok büyük fayda vardır. Çünkü belli bir metreküpün üstündeki su kat, kullanım katsayıları e, artmaktadır. E, ucuz su kullanmak isteyen kat sakinleri ve kat malikleri sularını ayırmasında kendi menfaatlerinin olduğunu da ifade etmem lazım.